Evet gençler, sayfa seksen iki ile birlikteyiz. seksen ikide bir kazanım testi var. Soru bir ile başlıyoruz. Tepeden bir dik inmiş yaki muhabbeti var. İnilen dikmenin sadece dik olmadığını, hem kenarortayı hem de açıortayı sakladığını biliyoruz. Açıortayı da konduralım. Şimdi kenarortaydan x artı bir eşittir iki x eksi üç dedim. Fıcıt fıcıt x kaç geldi? dört. Yapıştır. X'e dört yazarsan bunların beşer birim geldiğini, buranın on iki geldiğini yakalarsın. Arkadaşım on iki var, beş var. on iki var, beş var. Tanıdık gelmeli sana. on iki beşten şunların on üçer birim olduğunu söyleyebiliriz. Çevre. Sol kenar on üç, sağ kenar on üç, alt kenar beş, beşten on. yirmi altıya on ekledim. Kaç geldi? otuz altı geldi. Yine dikkat et, tepeden bir dik inmiş. Tepe pardon, kenarortay inmiş. İnilen kenarortayın hem yüksekliği hem de açıortayı sağladığını artık ezberledik. Ve burada bir şey benim gözüme çarpıyor. Senin de çarpmalı. Dikim var mı? Var. Peki dikten dikinmiş mi? İnmiş. Dikten dikiniyorsa ben orada neyin olduğunu biliyorum. Çok güzel, Öklit'in olduğunu biliyorum. Yani ben buraya h dersem h karenin şuradaki sekiz ile şu ikinin çarpımı geldiğini biliyoruz. Şunu güzel yazalım. H, ha, şöyle. H kare eşittir iki çarpı sekiz. Buradan on altı. H kaç gelecek buradan? dört. E burası dört ise burası dörttür. Benden dört dörtten B C'nin tamamını istiyor. Yani sekiz istiyormuş. Yapıştır geç. Üçgenim ikizkenar kullanamıyorum. Kullanamıyorsam ne yapıyorum? Görünce ikizi indiriyorum diki. Tamam. Hikaye bu. Gördüm ikizi, indim diki yapıyorum. Ve buranın doksan geldiğini biliyorum. İndiğim dik şuradaki onu ne yaptı? beş beş böldü mü? Bölmedi. Niye bölmedi? Çünkü tabanımız on değil. Tabanımız on iki. Dikkat et. İkizkenarın tabanı on mu? Yoksa on iki mi? on iki. altı altı böleceksin. Atlamayacaksın. Altın ikisini kullanan burası dört. Şimdi o dördü de şuradaki otuz, altmış, doksanla kullanacağız. Bu üçgenin de orantısını artık biliyorsun. Ezberlemiş olman lazım. Arkadaşım otuzun karşısı dört. doksanın karşısı iki katından kaç gelecek? sekiz. Soru bu kadarmış. Hemen geçiyoruz. Geldik nereye? Soru dörde. Soru dört. Yine ikizkenar var. Kullanamıyorum. Gördüm ikizi, indireceğim diki diyorum. İkizi kullanamıyorsak bir dikme ile o ikizi aktif hale getiriyoruz. İndiğim dik kaç kaç böldü? dört dört. Peki burada soru şu. Şimdi öğrenci genelde buraya kadar geliyor zaten. Çözemeyen öğrenci bunun devamını getiremiyor. Yani takıldığı, tıkandığı nokta bura. Niye tıkanıyor? Çünkü şunu sormuyor. Tamam.
Ya tıkanmak normal bir şey. Bu problem değil ama o tıkandığın anda doğru soruyu yakalaman lazım. Tıkandığın anda şunu söylemen lazım kendine. Ben niye kullanamıyorum değil mi? Bak. Adam kocaman doksan vermiş. Bunu sorgulamadan, bunu kullanmadan sonuca gitmeyi düşünmek sakat. Yani o mantıklı bir hamle olmaz. Bu doksanı kullanmayı düşündüğün anda bence neyin saklanmış olduğunu, neyi kullanman gerektiğini daha rahat görebiliyorsun. Devam edelim. Dikten dikindi mi? Evet. Ne var? Öklit var. Ben buraya h diyorum. Yüksekliğin karesi olan h kare. Dikkat et, dik üçgen büyük üçgen. Tamam mı? dört çarpı dört olmayacak yani. Buradaki h kare dört ile dördün değil. Tamamını yani şu dokuzun çarpımı olacak. Dur şurası yanlış yaptık. Ha. Şuradan dört çarpı dokuz. Tamam. dört çarpı dokuzdan kaç gelecektir? otuz altı. H kaç gelecek buradan? altı. A noktasının B D'ye uzaklığını istiyor. Zaten uzaklık kavramı şu dikin ta kendisi olacaktır. Oradan cevap altı olur. Geçiyoruz. Hem üst tarafta ikizim var hem alt tarafta ikizim var. Dikleri kendisi sağ olsun benim yerime atmış. Bana da diyor ki ben uzunlukların bazılarını verdim. Sen harflendir, ikisi bul diyor. Bulalım. Şimdi nereden başlıyorum? Alttakinden başlıyorum. Dikinmiş. Bu dikinmesinin nedeni ne biliyor musun? Aslında ben bir kenarortay sakladım diyor. O kenarortayı sen kullan diyor. Neyle? Harflerle. Bak ben buraya Y diyeyim. İnilen dikmenin getirdiği kenarortaydan burası ne olacak? Y artı iki olacak. Problem var mı? Yok. Devam. Alt tarafta iş bitti. Geldik üst tarafa. Üst tarafta da bir dik var mı? Var. E bu dikme de yine aynı şekilde kenarortayı getiren, saklayan bir dikme. Kenarortaydan sağ taraftaki parça ile sol taraftaki parça eşit olmalı. Yani ben buradan y artı dördün kenarortaydan x artı y eşit geldiğini biliyorum. Buradan y'lerim cortlar. X'i kaç bulurum? dört bulurum, geçiyorum. Arkadaşım ne diyor? Ivır zıvır hepsini görebiliyoruz. Tamam, hangisi doğrudur? Bakalım. İkiz kenarım var mı? Var. B C kenarına ait yükseklik. Çizelim. Yüksekliği çizdim arkadaşım. İnilen dikme kenarortay getirecek. altı, altı, altı var, on var, sekiz var. Burası sekiz. Şekil ikideyiz. Ne diyor? D E'ye ait, şu kenara ait kenarortay. İnilen kenarortay zaten yüksekliğin ta kendisi biliyoruz. Burası on beş, burası on beş. on beşim var, on yedim var, sekiz. Bu da sekiz geldi. Geldim şekil üçe. L'nin iç açıortayı çizdim. Ne diyor? Açıortay diyor. Açıortayın zaten ikiz kenardan yükseklik kenarortay getirdiğini biliyoruz. on iki, on iki olacak. on iki var, on üç var. Burası beş gelecektir. O da beş birimmiş. Hangisi doğrudur diyor. Artık hangisi geliyormuş bakalım. Ne geliyor? X ile Y eşit geliyor ve bunlar Z'den büyük. Cevap Edirne olacaktır. Bu sayfada bitti. Diğer sayfada görüşürüz.